15 Nisan'da Türkiye'de gerçekleşen olaylar. 15 Nisan 1918 Ağrı Rus ve Ermeni birliklerinin geri çekilmesiyle kurtarıldı. 15 Nisan 1921 İsyancı Ahmet Anzavur Biga yakınlarında öldürüldü. 15 Nisan 1923 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni seçimlerin yapılması kararını alarak son oturumunu gerçekleştirdi. 15 Nisan 1925 Doğu'da isyan başlatan Şeyh Said yakalandı. 15 Nisan 1929 İstanbul'da Terzilik Mektebi açıldı. 15 Nisan 1929 Ankara Etnografya Müzesi'nde 1. Genç Ressamlar Sergisi açıldı. Nurullah Berk, Cevat Dereli ve Refik Fazıl Epikman gibi sanatçıların eserleri sergilendi. 15 Nisan 1933 Ankara-İstanbul arasında tarifeli uçak seferleri başladı. 15 Nisan 1945 Zeytinyağı karne ile satılmaya başlandı. 15 Nisan 1946 Milli Kütüphane Hazırlık Bürosu kuruldu. Kütüphane 16 Ağustos 1948'de okuyuculara açıldı. 15 Nisan 1983 İstanbul Sıkıyönetim Komutanlığı vatandaşlıktan çıkarılan Yılmaz Güney ve Cem Karaca'ya ait her türlü eserin basım, yayım, dağıtım ve bulundurulmasını yasakladı. 15 Nisan 1994 İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçim sonrası ilk toplantısı Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Fatiha okumasıyla başladı.